Merhaba arkadaşlar, ben Serdar Hakan Düzgören. Bu dersimizde Vray Fur, Vray Rate'i, yani Real Time Render basit olarak nasıl kullanılır, nasıl bir tüy, kıl, halı gibi objeler oluşturabiliriz ve Vray saç materyalinin nasıl kullanıldığını öğreneceğiz. Şimdi sahnemizde gördüğünüz bu garip şeyin, <laughs> yani bir isim de veremiyorum buna. Öylesine çok basit bir modelleme. Adına Boobs koydum. Hani bu arkadaşımızın tüylerini Vray Fur ile yapacağız. E, tüylerine Vray Hair materyal ile değişik efektler vereceğiz. Özellikle e, hazır e, seçenekler mevcut. Onlar kullanımını göreceğiz. Nasıl etki elde ediyoruz ona değineceğiz. E, tabii ki birebir şu kısımda modellemelerini yapmayacağım. Hani çünkü bir karakter modelleme tarzı bir dersi daha çok Vray Fur ve e, bağlı e, modifierlerinin ve materyallerinin nasıl kullanılacağını öğreneceğiz arkadaşlar. Şimdilik e, Boobs'u bir gizleyelim ve kendi dersimize başlayalım. Öncelikle sahnemizde bir Vray kamera var, Vray plane var ve çevresel aydınlatma açık. Ee, bir tane küre çiziyoruz arkadaşlar. Evet, bunu buradan Vray plane'imizin birazcık üstünde olsun. Çapını biraz büyütelim. Mesela iki katı kadar büyüsün, yeterli olur. Segment sayısı arkadaşlar, burada şu an dikkat edeceğiz. Ee, şayet üç boyutlu bir objede e, Vray Fur şu şekilde davranır. Segment sayısı ne kadar azsa obje üzerinde ulaşacak e, kıl ya da tüy e, sayısı o kadar az olur. Buradaki segment sayısı ne kadar fazla ise e, obje üzerindeki tüy, kıl vesaire o kadar çok olur. E, iki boyutlu objelerde Garment Maker kullanıyor. Rectangle ya da line ile çizmiş olduğunuz e, çember olabilir e, vesaire, onun gibi iki boyutlu nesnelerde Garment Maker e, kullanmanız gerekiyor. Bu Max Modifier liste içerisinde iki boyutlu obje oluşturduğunuz zaman karşınıza çıkan bir seçenek. E, Modifier liste açıp klavyeden G tuşuna basarsanız direkt ona gelir zaten.
E şimdi onu biz başka bir derste inceleyeceğiz. Öncelikle şu e, küremiz üzerinde ve bu işlemleri nasıl gerçekleştirebiliriz ve vray Hair materyalin nasıl kullanıldığına bakalım. Şimdi öncelikle arkadaşlar on altı segments'e başlayalım. Oldukça düşük. Ee, buradan Vray'i seçiyoruz. Ee, Vray Fur diyoruz. Şimdi buradan modifier liste geliyoruz. Ee, burada çeşitli ayarlar mevcut arkadaşlar. Şu length, e, şu e, obje üzerindeki nesnenin uzunluğudur. beş dersek daha kısa olur. on beş dersek daha uzun olur. otuz dersek daha da uzun olur. Şimdi on beş üzerinde bir deneyip bakalım. Pardon. Bayağı bir yaklaşmışız. Uzaklaşsak iyi olur. Tesadüf fur'ün pardon fur'ün de rengini aynı verdi. Biz buradan değiştirelim ki farklı görebilelim. Mesela biz bunu kiremit rengi yapalım. Ve bir daha bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anki e, kıl kalınlığımız sıfır virgül bir milim. E, obje üzerinde bayağı kalın gözüküyor ama e, tüyler, e, tüylerimiz bayağı bir seyrek. Şimdi bunların sayısının e, nasıl arttırılacağına bakalım. Karışık yapacağız. Ona, onu göreceğiz. Knot sayımız on altı. Render iptal edelim. Şimdi tekrar küremizi seçelim. on altı idi segment sayımız. Bunu otuz ikiye çıkartıyoruz. Şimdi fazla render yapmasın. Aynı yere render yaptıralım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir öncekine göre daha fazla kıl sayısına sahibiz. Segment sayısı arttıkça kıl sayısı artar. Tabii ki bu da render süresinin uzamasına tekabül eder. iki yüz elli altı olarak yapalım. Gördüğünüz gibi sahnede de otomatik olarak değişti. Fur'e gelelim. on beş milim uzunluk vardı. sıfır virgül bir milim kalınlığımız vardı. Bend bir buçuktu. Şimdi buradaki e, thickness, e, kalınlığı değiştirsek sahnede herhangi bir değişiklik görmeyiz. Sonucu ancak render'da görebiliriz ama bend bir buçukmuş. Mesela iki buçuk yapalım. Daha sakin, daha düz bir e, tüy şeklini almaya başladı.
Birazcık objemizi yukarı kaldıralım. Tamam. Evet. Hemen bir renderimizi alalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, segment sayımızı iki yüz elli altıya çıkarttık. Ben de biraz daha aşağıya, e, iki buçuk değerini vererek, e, tüylerin kıl birazcık kaba bir tabir oluyor. E, tüylerimizin, e, biraz daha yatay taranmış bir şekil almasını sağladık. Gördüğünüz gibi. Şimdiki buradaki varyasyonu mesela bir değerini getirsek sahnede de gördüğünüz tüyler olduğu gibi karıştı. Hemen onun da bir renderını alıp bakalım. Nasıl bir karmaşıklık olmuş. Tabi buradaki oynayacağımız her bir ayar, e, tüylerde değişikliğe sebep olduğu için, e, render süresine birebir etkiler. E, bu şimdi daha çok bir yün, e, yumağına benzedi arkadaşlar. Şimdi mesela buradaki sıfır virgül birlik thickness, e, size, e, kalın geldiyse şayet inceltelim. sıfır virgül sıfır bir olsun. Sonucumuza o şekilde bakalım. Daha ince bir, e, s-, e, tüy elde etmiş olduk arkadaşlar. Mesela şimdi böyle, e, direction var değerini bir yaptığımız için karmaşık çıkıyor. Hemen tekrar onu sıfıra getirelim. Düze döndü. Ve de düz taranmış bir şekilde bakalım. Şimdi saç tel, e, saç tel değil de tüylerimizin ince olduğu için, e, bizim küremiz, e, gözüküyor. Ama ince bir tüy kalınlığına sahibiz. Tabi sıfır virgül sıfır bir bayağı bir ince. Onu sıfır virgül beş, sıfır virgül sekiz, dokuz gibi değerlere çıkartırsanız bunu artık deneme yanılma, e, sistemiyle göreceksiniz.
İstediğiniz sonucu o şekilde elde ediyorsunuz. Daha çok kısa, e, kısa tüy, e, gibi durdu arkadaşlar. Şimdi biz bunu tekrar sıfır virgül bir değerine getirelim. sıfır virgül on bir oldu. Heh, sıfır virgül bir. Şimdi bu saçımız üzerinde arkadaşlar klavyeden M tuşuna basıyoruz. Şimdi burada var. Biz buradan şey yapalım. Mesela vray Hair materyal diyor arkadaşlar. Onu geliyoruz. Seçiyoruz. E, fürümüzün üzerine atadık. Şimdi burada custom'dan kendi ayarlarınızı seçebilirsiniz. Default bu ayar geliyor. Mesela bu şekilde bir render alalım. Bakalım sonuç neymiş. Gördüğünüz gibi kahverengi, e, bir saç şekli çıkarttı bize arkadaşlar. Şimdi bunu daha değişik saç stillerinde deneyelim. Şimdi bent'i iki buçuk yapmıştık. Onu tekrar bir buçuğa düşürelim. Biraz, e, çok, e, düz oldu. Gelelim buradan. Mesela white, beyaz mat saç. E, yaşlı insanların, e, saçları gibi bir etki oluşturuyor. Tabi materyalimiz değiştikçe bu render süresine direkt olarak etki eder arkadaşlar. Mesela bunda halı, e, hazırlayacaksınız arkadaşlar. Uzunluk değerini on beş milim değil de işte bir halının üzerindeki, e, tüyler ya da halının kılları ne kadar uzunsa tahminen bir ölçü belirleyerek o ölçüde yapmanız yeterli olur. Evet arkadaşlar, beyaz saç modeli böyle. Fur kullanarak şu anda saç materyali uyguluyoruz arkadaşlar. Hazır, e, materyal içerisinde hazır gelen ayarları kullanıyoruz. Tabi bu hazır gelen ayarlar üzerinde oynayarak siz daha, e, değişik sonuçlar elde edebilirsiniz. Mesela white shiny var. Bu parlak bir saç şekli yapıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hemen pardon blond materyal altın. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, mesela buradan red deneyelim. Şimdi mesela arkadaşlar bu saç şeklinde şöyle bir şey deneyelim. Bu yine aynı kalsın. Kalınlığımızı sıfır virgül sıfır sekize düşürelim. sıfır virgül beş yapalım. Sonra objemize gelelim. Sekmez iki yüzmüş. Biz bunu beş yüze çıkaralım. En fazla B iki yüze kadar müsaade ediyor. Bu şekilde bir renderımıza bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi biz burada uzunluğumuzu on beş milim tuttuk. Kalınlığımızı sıfır virgül sıfır sekiz verdik. E, karmaşıklık, e, pardon, e, bir buçuk bend, bir buçuk eğim, bir buçuk e, değerinde bıraktık. Direction varyasyonda e, direction varı sıfır virgül beş yaptık. Geometrik detayını da on altı olarak belirledik. sekiz olarak belirlesek Daha az e, detaylı ve daha biraz daha az karmaşık bir sonuç elde ediyoruz arkadaşlar. Buradaki Viewport Display seçeneğinde arkadaşlar sahnenizde e, maksimum kaç tane saç e, gözükeceğini belirliyorsunuz. Mesela bu değeri beş yüze düşürürsek daha az saç gözükür ya da tüy, kıl gözükür. Bu da sizin sahnenizin e, daha hızlı çalışmasını sağlar. E, bunun standart değeri bin olarak geliyor. Tabi buradaki değer render çıktısını etkilemez. Sadece size buradaki görüntü de gözükecek tüy sayısının azalıp ya da çoğalmasını sağlar. Şimdi arkadaşlar e, dersimizin sonuna doğru bir de size eş zamanlı olarak sürekli F dokuz yapmak istemiyorsanız mesela aynı e, kamerayı burada seçersiniz. Kadrajı Shift F ile açarsınız. Sonrasında render e, setup e, menüsüne gelirsiniz arkadaşlar. E, burada zaten e, Common sekmesinde Async Render'da e, render motorumuz vray, Active Shade ise vray R T. Şimdi bunu böyle seçmeniz direkt kullanabileceğiniz anlamına gelmiyor. Şöyle bir şey yapmanız gerekiyor arkadaşlar. E, bu Real Time Rendering dersi de ayrı canavar. E, topluluk sayfasında bulabilirsiniz. E, buradan arkadaşlar artıya tıklıyorsunuz. Aktif e, evet arkadaşlar, sağ tıklıyoruz. Extended Viewports Active Shade seçiyoruz. Şimdi otomatik olarak burada şu anda real time rendering çalışmaya başladı. Şimdi burada otomatik olarak iki tarafı da aynı kameraya seçtik arkadaşlar. Şu an render alıyor. Ee, burada kamera açısını değiştirdiğimiz zaman otomatik olarak da buraya da yansır. Ee, şu an bildiğimiz render alıyor. Sadece biraz daha yavaş alır. Ee, normal render'dan e, biraz daha yavaş olur. Aynı şekilde işlem burada devam eder. Mesela biz bu sekmeye geri dönelim. Gördüğünüz gibi hemen render işlemini başa aldı. Mesela biz böyle çevirelim.
Yapacağımız her hareket buradaki e, diğer real time rendering'den eş zamanlı hareket eder arkadaşlar. Tabii şu an işlemciye yükleniyor. Sizin e, G P U destekli bir ekran kartınız var ise bu işlemi ekran kartı üzerinden yapar. O zaman işlemciniz çok yorulmaz. Evet arkadaşlar, dersimiz bu kadardı. Ama son olarak bunu e, nasıl iptal edeceğinizi göstereyim. Tekrar bu ekrana geri dönüyorsunuz arkadaşlar. Burası normalde left penceresiydi. Öncelikle burada açılan pencere var. Hesaplamaları burada yapıyor. Takip edebilirsiniz. Bunu bir kapatıyoruz. Sonrasında sağ tıklıyoruz. Close diyoruz. Eski ekrana geri döndü. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Umarım sizin için, sizin için faydalı bir ders olmuştur. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkürler. Mutlu olun.